Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle Tron nokta love adlı platformu inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce bunların hepsi ücretsiz tanıtımlardır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir dostlarım. Burası platformumuzun kayıt olma ekranı. Buraya gelip kullanıcı adınızı, buraya şifrenizi, buraya sercem davet kodunu, buraya alan kodunuzu ve telefon numaranızı, buraya da e-posta adresinizi girerek giriş yapmak dediğinizde, kayıt olmak dediğinizde başarılı bir şekilde kayıt olmuş oluyorsunuz. Eğer daha önce hesabı sahipseniz giriş yapmak kısmına tıklayarak buraya gelip kullanıcı adınızı girebilirsiniz. Hemen hep birlikte girelim. Buraya gelip şifrenizi giriyorsunuz arkadaşlar. Buraya da yanda görmüş olduğunuz doğrulama kodunu girerek giriş yapmak dediğinizde gördüğünüz gibi hesabımıza girişimiz başarılı. Hesabımıza giriş yaptığımızda bizi böyle bir ekran karşı burada bir duyuru kısmı mevcut. Siz platforma kayıt olduğunuzda yirmi sekiz bin T R X bir bonus alıyorsunuz. Bunu çekemiyorsunuz ama platform içinde kullanabiliyorsunuz. Madencilik bakiyenizi etkinleştirmek için de minimum para yatırım miktarı on T R X'miş ve minimum para çekme miktarı da beş T R X'miş arkadaşlar. Buradan diğer kısmını inceleyebilirsiniz. Ben bunu kapatıyorum. Burada total bakiyemizi, burada diğer seçeneklerine, buradan bildirimine gelip bildirimleri okuyabilirsiniz. Burada duyuru kısımları, buradan da benim mesajım kısmına gidebilirsiniz. Bu kulaklık kısmından da arkadaşlar, şuradan pardon geri çıkalım. Kulaklık kısmından da direkt müşteri servisine bağlanabiliyorsunuz. Direkt size böyle bir aktarıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Buradan da geri geldim. Burada uygulama butonlarını görüntüleyebiliyorsunuz. Ben platforma para yatırmak istiyorum. Depozito kısmına tıkladım. Eğer yatırım yapmak istiyorsak promosyon hesabına aktar diyeceğiz ama normal madenciliğe para yatırmak istiyorsanız benim gibi temel hesabı aktar diyorum ben. Burada B N B, T R X, Ethereum, B E P yirmi, E R C yirmi, T R C yirmi, Doge olmak üzere yedi tane arkadaşlar para yatırma kısmı mevcut. Ben T R X'i seçiyorum. Gelip isterseniz Q R kodu taratabilirsiniz, isterseniz T R C adresini kopyalayarak da aynı işlemi yapabiliyorsunuz. Ben bunu kopyaladım. Ben bunu kopyaladım. Cüzdanıma geliyorum. Send dedim. Buraya gelip adresimi yapıştırıyorum. Next dedim. Buradan gelip T R X seçip yüz T R X'i giriyorum. Sonra send diyorum arkadaşlar. Hemen confirm deyip şifremi de girmek istiyorum. Done dedim. Şu an işlemimiz gerçekleşiyor. Hemen bekleyelim sizinle birlikte. Evet, işlemimiz gerçekleşti. Done diyorum. Platforma geri döndüm. Başarıyla gönder dedim arkadaşlar. Gönderim tamamlandı diyor. Tamamlanmış kısmına geldiğimizde de bakiyemize yüz T R X eklendiğini görüntüleyebiliyorsunuz. Siz de bu şekilde hızlıca işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Para çekme kısmına en son bırakacağım. Buradan arkadaşlar paylaşım kısmına gelecek olursak da burası bir davet kodunuz ve davet bağlantınız oluyor. Gelip buradan kopyalayabiliyorsunuz. Siz kendi davet kodunuzu arkadaşlar platforma kayıt ve ettiğinizde site size para ve ödül kazanma fırsatı sunuyor. İsterseniz Q R kodu taratabilirsiniz. Facebook, Twitter ve Telegram'dan hızlı bir şekilde paylaşabilirsiniz arkadaşlarınızla. Buradan da geri geldik. Takım kısmına gelecek olursak burası arkadaşlar, burası arkadaşlar sizin referansınıza kayıt olan kişilerin toplandığı yer. Buradan takım sayınızı, geçerli davet sayınızı, ekip döngüsü yatırım ayrıntılarını gelip buradan inceleyebilirsiniz. Burada seviyeleri görüntüleyebiliyorsunuz. Seviye bir sizin davet ettiğiniz kişilerden, kişilerden oluşan kısım. Seviye iki, seviye birin, seviye üçte seviye ikinin davet ettiği kişilerden oluşuyor. Siz bu işlemde komisyon kazanabiliyorsunuz. Buradan gelip detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Buradan bonus rekorunuzu görüntüleyebiliyorsunuz dostlarım.
App kısmından gelip platformu indirebilir, bilgi kısmından gelip bilgi alabilirsiniz. Burada cüzdan ve terfi hesabımızdaki bakiyeleri, burada döngüsel yatırım kısımlarını, buradan Tron kurucusu Justin Sun'ın açıklamalarını, buradan platformun veri ekranlarını, buradan da Bitcoin, B N B, T R X, Ethereum ve Doge'un arkadaşlar anlık fiyatlarını U S D cinsinden görüntüleyebilir. Burada kullanıcının kazandıkları karları, çektikleri miktarları, burada platformun küresel ortaklarını görüntüleyebiliyorsunuz dostlarım. Hemen gelir kısmına gelmek istiyorum. Bizim yatırdığımız miktar arkadaşlar bu madencilik kısmına geliyor. Günlük sekiz nokta sekiz Günlük sekiz nokta seksen dokuz ile yüzde dokuz arasında arkadaşlar yüzde dokuzluk bir günlük kazanç kazanıyorum ben madencilikten. Hepsini gör kısmından da yirmi dört saat sonra arkadaşlar madencilik tamamlanmış oluyor. Yani bir günü geçtiğinde siz para çekim işleminizi yapabiliyorsunuz. Buradan yatırım kısmına gelecek olursak da burada temel yatırım kısmına geldiğimizde yine madencilik kısmı gözümüze çarpıyor. Depozito miktarlarını görüntüleyebiliyorsunuz. Siz bu miktarlar arasında yatırdığınızda soldaki gibi V I P seviyeniz şekilleniyor arkadaşlar. V I P seviyeniz arttıkça da günlük geliriniz ve günlük para çekme limitiniz de aynı oranda artıyor gördüğünüz gibi. Yani V I P seviyeniz yükselttikçe günlük geliriniz ve günlük para çekme limitiniz de aynı oranda artıyor arkadaşlar. Gelip şimdi yatır kısmından temel hesabı aktar diyerek de V I P seviyenizi yükseltebilirsiniz. Diğer kısma gelecek olursak da yatırım kısmına, orada da arkadaşlar madencilik yatırımlarını görüntüleyebiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar cloud mining kısmı burası da, burada günlük faiz oranlarını, kaç gün sürdüğünü görüntüleyebilirsiniz. Üzerine tıklayarak da arkadaşlar fiyatlarını, sınır miktarını, kaç gün süreceğini, günlük faiz oranını, gerçek zamanlı faiz oranını, proje kurallarında arkadaşlar beklenen karınızı görüntüleyebilirsiniz. Buraya miktarı girdiğinizde arkadaşlar zaten size alabileceğiniz karı görüntüleyebiliyor. Buradan satın alma miktarını arttırdıkça beklenen karınız artmış oluyor. Yatırıma katılmak için de arkadaşlar gelip buradan para yatırma kısmına geldiğinizde promosyon hesabına aktar deyip bu adrese para transferinde bulunmanız gerekiyor yatırım yapmak için. Bunu da belirtmek istedim. Kayıt kısmından da yaptığınız işlemleri görüntüleyebiliyorsunuz. Arkadaşlar davet etme kısmına gelip buradan erişebilirsiniz. Benim kısmına geldiğimizde total bakiyemizi, platformu para yatırma çekme butonunu ve uygulama butonlarını görüntüleyebiliyorsunuz. Hadi şimdi hep birlikte para çekelim. Para çekme kısmına tıkladığımızda ben bu arada madenciliğe yeni kayıt olduğum için, yeni giriş yaptığım için para çekim işlemi yirmi dört saat sonra yapacağım ama nasıl yapacağımı size göstermek istiyorum. Burada zaten çekilebilir bir bakiyeniz oluyor. Onu çekiyorsunuz. Fazlasını çekemiyorsunuz. Öncesinde gelip dijital para cüzdanı eklememiz gerekiyor. Buraya tıkladım ben. T R X adresine hemen girmemiz gerekiyor. Ben bunu kopyaladım. Gelip buraya yapıştıralım. Aşağıya gelip arkadaşlar hemen bir tane şifre belirleyelim. Hemen onu girelim. Buraya da aynısını giriyoruz. Devam et dedik ve başarılı bir şekilde eklemiş olduk. Buraya gelip arkadaşlar sonrasında miktarı girip buraya gelip arkadaşlar cüzdan adresini seçip buraya da gelip şifrenizi girerek para çekme dediğinizde işleminiz gerçekleşiyor. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Açıklama bırakacağım referans linkiyle platforma kayıt olup madenciliğe siz de başlayabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.